Şeyh Şaravi Rahimehullah şöyle diyor. Ramazan'da iftara bir saat kala eve dönüyordum. Camide dersime gelen bir adam yoluma çıkıp beni iftara davet etti. Ben ailemin beni beklediğini söyleyerek kabul etmek istemedim. Ama adamın ısrarı karşısında söylediklerim nafileydi. Adamın evine vardık. Küçük bir evi ve bu evin dar bir kapısı vardı. Adam çok neşeliydi. Bu neşe içinde bana odalarını gösterirken, hocam benim bu penceremden güneş doğar, şuradan da batar. Burada Kur'an'ımı okuyunca kendimi cennetin bir köşesindeymişim gibi hissederim dedi. Sonra adam eşinin yanına gitti. Ona kısık sesle, masayı donatalım, İftarda hocamız bizimle deyince kadın, vallahi bey fasulyeden başka bir şey yok. Ezana da yarım saat var dedi. Adam benim yanıma geldi. Ben, kardeşim beni ısrarla buraya getirdin ama bir şartım var. Ben orucumu hurma ve suyla açacağım. Sonra namazı kılıp yediklerimi sindirince devam edeceğim. Bir de ben sadece fasulye yerim dedim. Adamla iftarımızı yaptık, sonra neşe içinde evden ayrıldım. Allah'a hamdden gafil olmayan bu adamın tatlı dili ve zikirle dopdolu evi beni etkiledi. Tatlı hayat bu olsa gerek dedim kendi kendime. Birkaç gün sonra beni zengin biri iftara davet etti. Villası, arsası ve çalışanları vardı. Donatılmış masada iftarı yaptık. Sonra evden ayrılma vakti geldi. Bu sırada adam bana ticaretinin durgun olmasından, evlatları ve eşiyle zor geçiminden, annesine yaptığı büyük masraflardan ve nihayetinde ölümle bunlardan kurtulmak istediğinden bahsetti. Vallahi bu adamın kararmış dünyası beni daralttı. Kafamı kaldırıp içimden verdiğine memnun eden Allah'a hamdolsun. Demek ki mutluluğu parayla ölçmek doğru değil. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sizden kim huzuru yerinde, bedeni sağlıklı ve günlük yiyeceği de yanında olarak güne başlarsa, sanki dünyalar ona bağışlanmış gibidir buyurmuşlar.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.